Evet, tutayım. Şöyle atayım. Şimdi başka ne vardı? Ha, budur. Bunu vereyim. Aa, nedir? Beyza'ymış. Abla sen mi kestin? Evet. Aa, çok güzel olmuş. Bana da yapsana. Tamam, yaptım. Sana yaptım onu. Yeah. Bunu da alayım. Götüreyim. Hı hı. Hı hı. Hı. Bir tane daha var. Bunu diyeceğim. Bıyık. Şimdi kardeşlerimi götüreyim, sallayayım. Anneciğim salla. Anne kıl geliyor. Şimdi sallayayım. Anne kıl geliyor ya Allah aşkına. Böyle sallayayım. Sallayayım bakayım. Gel bakalım. Bunları soracaktım. Yürü. Saçını senin saçını kopardım ablam taksın. Taktı. Gel bakalım. Ben saçını sonra takarız. Buyurun. Şimdi koyuyor. Hop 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 hop. Taktım. Yine çıktı. Kız prenses. O erkekler kız oluyor. Ben gidiyorum. Nereye gideceğim? Acaba bunu mu soracağım? Bakalım. Oğlum bu şapka. Takıyorum. Takıyorum. Takıyorum, takıyorum. Saçlarımı babam ni. Hahu hahi hamina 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 minamu minamu hima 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 mureş. Allah bana tak tamam. Şimdi bir, iki, üç taktım. Şimdi ay. <laughs> Arkadaşlar şimdi görüyor musunuz? Takıyorum. Ay ay. Gözüme geldi bayağı da bu. Onu yuttum. Şimdi sonra götürdüm. Götürdüm. Şş. Şş, bunu da sallayayım. Arkadaşlar beni izliyorsunuz değil mi?
Mua. Mua. Dandini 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 bebek çiçeği. Ablam benim çitlerimi ısırdı bu. Ben onu sallayacaktım. Ama bir şey olmaz. Hadi çabuk salla. Dandini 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 bebek. E e e e. Piş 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 piş. Hmm, ay, galiba uyudu. Uyumuş. Bunları da çöpe atayım. Oyuncaklarını çöpe atıyordum. Eski oyuncaklarını. Mua. Mua. Şimdi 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 şimdi. Bunu buraya koyayım. Bundan yatağım bu. Ay benim bu, bu yatağımdı. Ama bir şey olmaz. Şşş, çöpleri toplayayım. Ay kalıyor gibi geliyor. Ay abla beni de sallar mısın? Salladım. Bunu salla. Gel bakalım. Dandini dandini danalı bebek. Piş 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 piş. Dandini dandini danalı bebek. Piş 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 piş. Çiçekler açık ya. Allah çiçekler açık. Dandini dandini danalı bebek. Piş piş piş. Ben de bunları